Üçüncü Göz Tarot'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki aklınızdaki kişi bu aralar sizden bir şey saklıyor mu? Bir burayı görmek istiyorum. Evet, bütün hayrına olsun. Sakladığı bir durum var mı? Varsa bu nedir? Bu da tarotun size mesajı efendim. Yani bu duygu da olabilir, bambaşka bir şey de olabilir tabii ki. Bir kart daha alalım mesaja ve buradan da kartını alalım tarotun. Tamamdır. Evet, bir dileği var. Zaten Azize enerjisini hemen getirdi. Sırların enerjisini. Maddi durumlarıyla ilgili bir şey saklıyor arkadaşlar. Bir zenginlik olabilir, bir odaklanma olabilir. Gönülden istediği bir şey var ve belki bir miras. Yani param yok deyip parası <laughs> olabilir en çok. Ve ya da işte ben ailemle mutlu değilim diyorsa bu da yalandır bu arada gelen şeyde. Ve sorunları çözüme kavuşturmak konusunda bir anahtar geldi. Bu anahtarla birlikte adalet ve kılıçların dokuzlusu geldi. Aslında sorunları çözmek yerine daha fazla kurban gibi davranıyor. Tekrar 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 belki şans istiyor. Tekrar yani bir ayaklanma yaratmak ya da kaçırdığı fırsatlar için üzülünce de sanki başkalarını suçlayan bir yanı var arkadaşlar. Peki Tarot'un size mesajında ne var? Denge var. Yani bu kişiyle ilgili yenilenmeniz gerekecek ve bu kişiye dair artık acılarınızı, öfkelerinizi ruhsal ve bedensel olarak bu kötü enerjiyi hayatınızdan atarak yeni bir sayfa açmayı denemelisiniz diyor. Çünkü bu ara söylenen yalanlar özellikle de yaz aylarında başlamış gibi gözüküyor efendim. Bazı mesajlarında ve hastalıkla ilgili durumlarla ilgili de yalanlar veya sırlar olabilir. Bazı şeyleri sizden saklarken buradan sanki bir şey elde etmek istiyor. Bu elde ettiği noktayı da saklıyor olabilir. Başkalarına karşı adil ama size karşı daha ketum bir durumda. Bu yüzden de enerjisel olarak biraz sinsilik var. Kötü bir enerji olarak geldi. Ama sizi bu şekilde dengede tuttuğunu söylüyor. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.